Koray?
Konuşmamız lazım hocam.
Tamam. Gel içeride konuşalım.
Hırsızlığı Sabri yaptı hocam. Abim de yardım etmiş. Ama sadece siteye girmelerini sağlamış. Okul taksidi için paraya ihtiyacı var. Hocam annemin tek umudu abim. Okuldan atılırsa mahvolur. Egemen de abimin yüzünden. Hocam ben ne yapacağımı bilmiyorum. Arada kaldım.
Biz bu Sabri'ye nasıl ulaşırız?
Hocam size söylediğimi öğrenirlerse olay çıkarırlar.
İyi. Biz de olay çıkarmaya gidiyoruz zaten. Burası mı?
Hayırdır birader?
Sabri içeride mi?
İçeride. Ne yapacaksın?
Sorun yok. Konuşacağız.
Gel benimle.
Burada bekle. Hocam. Bekle dedim. Hemen geleceğim.
Demek Koray'ın hamisisin.
Hayır. Edebiyat öğretmeniyim.
Duydun mu Erdo? Lavuk bizi hocasına şikayet etmiş.
Öğrencilerimden biri şu an senin işlediğin bir suç yüzünden hapiste. Git karakola itiraf et, çocuk çıksın.
Yapma ya. Anlatmazsam ne olur? Disipline mi verirsin beni hoca?
Bak arkadaş. Silahım yok. Açıkçası kullanmam, kullanmayı da bilmem. Ama polise gidip gerçeği anlatmazsan, hayatın boyunca bir daha karşılaşmak istemeyeceğim bir düşman olurum. Uyumam, yemem, içmem, aldığın soluğu zehir ederim. Aklın varsa git konuş polisle, suçunu itiraf et.
Laftan anlasaydım mektep okurdum hoca. Bunun dilinden anlıyorsan buyur konuş. Yoksa kapı orada. Beni lafla korkutamazsın.
Sen bilirsin.
Yine görüşeceğiz.
Sabri'yi tanıyorum hocam. Ölse itiraf etmez suçunu.
Ama beni tanımıyorsun.
Mahir. Eve uğradım, yoktun.
Koray'la küçük bir işimiz vardı da.
Aklım Egemen'de kaldı. Sabahtan beri ne yapacağız diye düşünüp duruyorum.
Aslında biz de seninle o konuyu konuşacaktık. Eve geçiyoruz, işin yoksa gel.
Olur.
Tamam.
Ya abim de adamları içeri almış işte.
Peki kim bu adam?
Sabri.
Sabri. Yıkık Sabri mi?
Hı.
Sen tanıyor musun bu adamı?
Tanıyorum. Tülin diye bir kız vardı. Bu Sabri de o kıza deli gibi aşık olmuş. Ama sonrasında da eziyet eder olmuş. Kız da gelip Mehmet'ten yardım istemişti. Mehmet de gidip adamı fena dövdü. Sonra kızı alıp bize getirdi. Kız bir hafta falan kaldı bizde.
Sonra kızı rahat bıraktı mı?
Mehmet hapse girene kadar böyle uzaktan uzaktan izlemiş. Ama son 5 yıldır her gün gidiyormuş pavyona. Dinliyormuş, rahatsız ediyormuş kızı. Deli divane olmuş peşinde de kız yüz vermemiş. O yüzden yıkık Sabri diyorlar işte.
Sabri'yi nasıl yıkacağımızı bulduk desene.
Abi.
Onca yıl sustun da bunun için mi konuşacaksın şimdi? Bu kadar.
Sen yeterince konuştun Sabri. Şimdi sadece ben konuşacağım, sen dinleyeceksin.
Sevmiştim ulan seni. Evimi, barkımı, memleketimi, ailemi, her şeyimi bırakıp gelmiştim senin için. Hapis yattım, bekledim. Polisten kaçtın, sakladım. Yalanın, dolanın, arsızlığın, hırsızlığın sonunda pavyona kadar düşürdü beni. Ben oldum konstülün, sen oldun yıkık Sabri. Bundan sonra daha da bir cacık olmaz bizden Sabri. Ama çıkartacaksın o çocuğu içeriden. Kurtar o çocuğu Sabri. Kurtar da adamlığın ne kadar kalmış görelim. Bırak edebiyat parçalamayı Sabri. Çıkartacak mısın çocuğu?
Erdo.
Efendim abi.
Bütün borcunu sildim aslanım. Ailene de her ay para yollayacağım. Maaşının 2 katı. Hocanın ne istediğini biliyorsun.
Biliyorum abi.
Bir dakika, bir dakika. Siteye giren sendin.
O da yanımdaydı, merak etme.
Bütün suç onun üstüne mi kalacak?
İstersen hepimizin üstüne kalsın hoca. Ben, Erdo, bir de Korhan tabii. İlla ki beni istiyorsan çocuğu da gözden çıkaracaksın. İş üstünde yakalandık varsa Erdo. Gözün arkada kalmasın.
Eyvallah abi. Sen ne dersen odur.
Hadi bakalım delikanlı, serbestsin.
Ne?
Az önce herifin biri gelip ifade verdi. O siteyi o soymuş. Tüm ayrıntılarıyla anlattı. Çıkabilirsin.
Geçmiş olsun kardeş.
Hadi eyvallah.
Ulan gene biz kaldık.
Mahir Hocam, tuttun sözünü.
Yok canım, ben bir şey yapmadım. Tülini bulup getiren sensin.
Olur mu hiç? Öğrencilerin size bu kadar güvenmeseydi zor bulurduk o suçluyu.
Yok canım.
Mahir, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Kardeşim geçmiş olsun. Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Ablam, hadi geçmiş olsun. Çıktım bak.
Öyle oldu.
Geçmiş olsun Egemen.
Eyvallah.
Usta, bugün Ufuk'u gördün mü hiç?
Yok, görmedim. Ne oldu, hayırdır?
Neyse boş ver. Ben gidip görürüm onu.
Egemen, giderken Nusret babanın yanına uğra. Sevinecek seni görünce, tamam?
Ben uğrarım nasıl olsa. Siz keyfinize bakın. Hadi eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.